Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Arkadaşlar sosyal medyada birçok Müslüman reis var. Hepsi bir şey söylüyor. Şimdi dostlar, şimdi o Müslüman reisler işte hani sakalı bırakan, kafaya takke takan, her şeyden anlıyor değil mi? Her şeyden. Her şeyi biliyor yani bu kişiler. Peki insanlığa faydası ne? Bana bir söylesenize. Yani böyle insanlığa böyle bir şeyi geliştirmiş mi, bir şey yapmış mı yani? Arkasına bir sürü kitap koyup insanlığa faydası ne? Bana bir göstersenize. Askerlik yapmış mı? Yani böyle ülkeye, vatana, millete bir şey yapmış mı? Ya getir bana takkiyi, bir de sakal bırakayım. Önüme de açayım Kur'an'ı. Akıl vereyim size. Hiçbir şey yapmayayım yani. Sonra diyorsunuz ki dünya boş. E tamam boşsa konuşma o zaman, git ne yapıyorsan yap. Herkes senin gibi düşünmek zorunda değildir. Yani böyle boş boş konuşuyorsunuz. İnsanları dinden soğutuyorsunuz. Milliyetçilik kasıyorsunuz, askere gitmiyorsunuz ya. Böyle insanlara faydalı bir şeyiniz var mı yani? Böyle insanlara fayda verecek. Oturduğun yerden para kazanıyorsun, Müslümanlık kasıyorsun işte ya. Dini kullanıyorsun işte. Boşa anlatıp durma işte. Evet sen de farkındasın. Millet cahil, nasıl olsa ne desem inanır. Kafaya bir takke takarım, bir de sakal bırakırım. Yani sakalımla takkeye inananlar diyorsun işte. Bu şekilde düşün. Sen gel onları bana anlat. Ya da ben sana bir soru sorayım, sen cevap ver. Değil mi? Ona gelince hemen ne diyorsunuz? Kafir misin? İnanmıyor musun? Arkadaşlar insanlığa faydalı bir şeyler yapın. Kafaya takke takıp sakal bırakıp boş boş konuşmayın. Yani ben sizde şunu anlamıyorum. Bunu da yıllardır düşünüyorum. Konuşuyorsun konuşuyorsun. Senin dinin sana, benim dinim bana deyip çıkıyorsun işte. Kestir at. Değil mi? Böylesiniz işte yani. Sonra da diyorsunuz ki abi dine niye bu kadar kafayı taktın diyorsunuz. Dine ben kafayı takmadım. Şimdi bir Budist'i ya sen neye inanıyorsun desem Budist ne diyecek? Ya da sen diyorsun ya en son inen kitap Kur'an-ı Kerim diyorsun yani en son inen. E ondan öncekiler ne olacak yani? Onu soruyorum ben de. Adam İslamiyet'i bilmiyordu ya. Sonra da diyorsun ki ta Sümerlerden önce de vardı. Ondan önce de vardı. Ondan önce de vardı. Ne oldu yani? Tekrar güncellenip geri mi geldi? Anlamadım yani. İnsanlara faydalı bir şey yapın arkadaşlar. Boş boş oturup konuşmayın. Bazılarına da soruyorsun o ölmüş din, uydurulmuş din. Yani bahane üstüne bahane. Abi işte Sümerlerden önce de Müslümanlık vardı. Abi ondan önce de Müslümanlık vardı. En son kitap abi güncellendi abi. Ya arkadaşlar nerede boş iş var onlarla uğraşıyorsunuz ya. Yani bahane bulmada üstünüze hiçbir şey yok. Bahane dedim mi de aklıma siz geliyorsunuz ya. Direkt otomatikmen. Sonra da diyorsunuz ki herkesin dini kendine diyorsunuz sorunun içinden çıkamayınca. Doğru mu? Bu da yalan değil mi? Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yeni şeyler uydurun artık. Güncelleyin kendinizi.